Evet değerli arkadaşlarım, Morartan bölümde bugün bölme bölünebilme, ebob ekok başlıkları adı altında verilen soru kalıplarından birini ele alıyoruz. Soru kaliteli bir soru değerli arkadaşlarım. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Akıldan sayı tutma oyununda Leyla'nın aklından tuttuğu sayı 19, 8, 7, 2 sayılarıyla bölündüğünde sırasıyla 9, 8, 7, 6 bakın nokta nokta burada da vardır aynı şekilde bir kalanlarını veren en küçük doğal sayı olduğuna göre bu sayının rakamlar toplamı nedir? Tuttuğu sayıya A dersem arkadaşlar 10 ile bölündüğünde kaç kalanını veriyor? 9. Yani bizim sayımız 10'un katından 9 fazla. Peki 9 ile bölündüğünde kaç kalanını veriyor? 8. Yani 9'un katından 8 fazla. Aynı şekilde devam ediyor. 8'in katından 7 fazla. En son nereye kadar geliyor bakın. En son 2'nin katından Y diyelim hadi ona. 1 fazla. Şurada yakaladım bakın onu da. Güzel. Peki siz bu kalıbı görünce hemen aklınıza ne geliyor? Öğretmenim ben buraya 1 eklersem, her tarafa 1 eklersem benim istediğim şart oluyor. Neymiş o şart? Hemen bir alalım hele. Güzelce yazdıktan sonra. A artı 1 sayısı hem 10'a hem 9'a hem 8'e hem 7'ye hem 6'ya hem 5'e hem 4'e hem 3'e hem 2'ye bölünüyor. Demek ki sizin sayınız 10'un, 9'un, 8'in, 7'nin, 6'nın, 5'in, 4'ün, 3'ün ve 2'nin nesi olmak zorunda? Ekoku olmak zorunda. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesidir. Bunu gördüm hemen ekokun olduğu yere 10 faktöriyeli yapıştırır. Tamam, aman bu değil cevap. Şimdi buraya geliyorum. A artı 1 yazdım. Peki ben burada ekoku nasıl bulacağım? Değerli arkadaşlarım, yapmanız gereken şey şu. 10'dan 2'ye kadar veya 2'den 10'a kadar düşünün. Buradaki asal sayılar nedir? Asal bölenler. Onu düşünün. 2'nin asal böleni 2, 3 var. Öncelikle bir onları yazalım o zaman. 2 var, 3 var, başka ne var? 5 var, bir de 7 var değil mi? Bölen asal bölenler. Asal bölenler bunlar. Peki 2 alırsak hocam 8'e bölünmüyor o zaman. Doğru. İşte şunu yapacaksınız bakın. 2'nin kuvveti olabilecek en büyük değer ne var burada? 2'nin ikinci kuvveti var. 2'nin üçüncü kuvveti var. 2'nin dördüncü kuvveti var mı? Yok. O zaman en fazla 2'nin üçüncü kuvvetini alabilirsiniz bakın. Ekok için. Geldim buraya. 3 olarak ne yapacaksınız? 3'ün nesi var arkadaşlar? Karesi var burada. Yazdınız. 5 yok. Hatırlarsanız şöyle düşünebilirsiniz. Siz bu sayıları yazdığınız zaman bakın 10 nedir? 2 çarpı 5. 9 nedir? 3'ün karesi. İşte 8 nedir? 2'nin küpü. Böyle yazdınız yazdınız. 2 nedir? 2'nin birinci kuvveti. Siz bunların ekokunu istediğiniz zaman hatırlayın ekok bulmayı. Ne yapıyordunuz? Kuvvetleri en büyük olanları alıyordunuz. Doğru mu? 3'te kuvveti en büyük olan 3'ün karesi var. Doğru mu? Bak burada 7'yi de yazalım. 7'nin birinci kuvveti. Ha hocam hakikaten öyle ya. Buradan bakacağız. 5 var.
3'ün karesi var, 2'nin küpü var, 7'nin birinci kuvveti var. Ekok dediğiniz şey buydu değil mi? İşte buradan da yakalayabilirsiniz. Buradan değerli arkadaşlarım ne oldu bakalım hemen. A artı 1 değeri eşittir 8 çarpı 9 çarpı 5 çarpı 7. 8 kere 9 72. 5 ile çarptım 360. 360 ile 7'yi çarparsam 2100, 2520. Geldim buraya yazdım bakın. Buradan A artı 1 attım diğer tarafa. A değeri eşittir 2519. Bizden istenilen rakamlar toplamı 2 artı 5 artı 1 artı 9, o da eşittir 17 sonucunu elde ediyoruz değerli arkadaşlarım.